Dışarıda daha çiçek var mı? Tamam, öyleyse bütün evi çiçeklerle süsleyin.
Tamam efendim.
Bihan'ın kazasını düşünüyorsun değil mi? Tamam artık geçti gitti. Sen hala neden bunları düşünüp kendini üzüyorsun?
Ha, bu öyle bir şey değil ama. Biliyorsun, son günlerde çok kötü rüyalar görüyorum. Törende sorun çıkıyor. Sonra Bihan'a olanlar. Ha, artık ben gerçekten korkuyorum. Bundan sonra neler olacağını hiç bilmiyorum.
Tanrı'ya güven ve dua et. Böyle oturup endişelenme. Hadi gel birlikte biraz dua edelim. O zaman daha iyi hissedersin. Hadi.
Bihan, sen burada ne yapıyorsun? Ben sana odana git ve dinlen demedim mi? Ha?
Anne.
Hadi git yat.
Anne niye dinleneyim? Bir şeyim yok ki benim.
<laughs> Bizim oğlumuz çok güçlü ve sağlıklı bir çocuk. <laughs> Baksana taş gibi. Başına ne gelirse gelsin ona bir şey olmaz.
Aynen öyle. Ayrıca sürekli yatıp dinlenirsem hasta olacağım.
<laughs>
Siz ikiniz hep böylesiniz. Babası neyse oğlu da öyle, ha?
Yine de Bihan, kendine dikkat etmen gerek. Sonuçta yakında evleneceksin. Değil mi Thapki?
Ama ben hep Bihan'ın yanındayım. Ben onunla ilgilenirim.
Evet canım. Sen sakın bunu gözünün önünden ayırma. Çok yaramazdır. Ha, bak, ona acaba safranlı süt versek mi?
Tamam anne, ben veririm.
Tamam, sakin ol. Hadi biz gidelim.
Bihan, ben senden özür dilemek istiyordum.
Özür mü? Niye ki?
Sen odaya geldiğinde Thapki ile ben sana yalan söyledik aslında. Yani o oda toplantı için değil, bizim içindi. Hey, o ne bakış öyle? Bizim için derken sizin için ayırttık yani, ikinize. Sürpriz vardı ya, unuttun mu? Thapki sana söylemişti.
Evet, bir şeyler söylemişti.
E tamam işte, söylediği sürpriz buydu. Thapki sizin için bir buluşma planladı. Hem de beş yıldızlı bir otelde.
Harika. Ben de öyle bir şey düşünmüştüm.
Evet, yani sürpriz diye sana söylemememi istemişti ama eğer iddiaya girmiş olmasaydım sana kesinlikle söylemezdim.
Ne iddiasına girdin?
Zaten biliyorsun, artık söyleyeyim. Aslında ben Thapki ile konuşurken Bihan kesinlikle bu sürprizin ne olduğunu anlar dedim. Yalnızca bu buluşmanın hangi otelde olduğunu asla bulamaz dedim. Ama Thapki sana gerçekten çok güveniyor. O senin onu tanıdığını ve hangi otelde yer ayırttığını tahmin edebileceğini düşünüyor. Yani eğer şimdi hangisi olduğunu bulamazsan Thapki'nin kalbi kırılacak. İşte bu yüzden ben de gelip sana sürprizi söyledim.
İyi yapmışsın. Onu hayal kırıklığına uğratmamalıyım. Hemen gidip hangi otel olduğunu öğreneceğim.
Evet ama dikkatli ol. Hangi otel olduğunu araştırdığını ona belli etme.
Hemen gidip bulacağım.
Hadi git git git.